Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Unturned oynayacağız. Eğer daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bu arada geçen haftaki bölümü izlemediyseniz sağ üst köşedeki kartlar bölümüne tıklayarak o bölümü de izleyebilirsiniz. Gerçekten o da çok harikaydı. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün bana Gitaristv eşlik ediyor. Onunla birlikte Unturned'daki arkadaşlarımızı trollemeye çalışacağız. Onları hem güldüreceğiz hem e, bizi tanırlarsa da onları reddedeceğiz. Tabii ki Han kanalıyız ya da Gitaristv değiliz. Şu an benim adım, şöyle göstereyim, Mahmut. Gitarist T V'nin adı da Mahmut'un arkadaşı. Hoş geldin <laughs> Mahmut'un arkadaşı.
Hoş bulduk Mahmut'cum. Nasılsın kardeşim?
İyiyim Mahmut'un arkadaşı, gel birlikte gezelim. Kardeş dur, bir şey yok üzerimde, dur. Dur, ne haber?
Dur Mahmut, ne yapıyorsun?
Ben Mahmut. Sen kimsin?
Adım Cabbar.
Cabbar mı?
Bağdaş kurarak yürüyor.
Kaan abi birden sesini kalınlaştır şimdi, tamam mı?
Lan ne yapıyorsun oğlum sen? Şşş. Hayırdır lan sen? Şşş.
Baba bağdaş kurdu olsan yemek yiyecek sanırım.
Lan. Sen, sen ne yapıyorsun sen? Hayırdır? Şşş. Lan bana bak bana. Şşş. Sen Mahmut'un karşısına nasıl oturursun? Kalk lan ayağa.
Mahmut'un karşısında sadece ben ayakta oturabilirim. Pardon, ayakta diyorum. <laughs> Yani oturabilirim.
<laughs> Kaan abi eyvallah.
Bak lan.
Şş, sen, sen Mahmut'u tanımıyorsun galiba ha? Mahmut'u.
Oğuz bırak abi, döveyim ya. İzin ver döveyim.
<laughs> Adam oyundan çıktı lan, korktu.
Adam yok oldu.
<laughs>
<laughs>
Kardeş kurtar bizi, zombi yiyecek.
Şimdi.
Dur. Kardeş kurtar bizi, zombi yiyecek.
Kardeş kurtar bizi.
Allah için kurtar. Seni kadar iyisini görmedim. Sen çok iyi bir insansın.
Kardeş, kardeş kurtar bizi. Bak zombi şurada saldırdı bize, ne olur.
Tamam lan kurtarayım, nerede?
Bak şuradaki zombi. Kardeş şuradaki zombi.
Nerede lan?
Bak şunu öldür. Şu bize havladı.
Tamam. Tamam tutma ya.
Oo, mut helal mut muhteşem.
Helal olsun. Helal olsun abime.
Abi sen muhteşemsin ya.
La oğlum siz ne sandınız?
Ben
Abi bir imza ver abi. Bir abi imza ver.
Tamam dur vereyim, durun.
Mahmut. Mahmut.
Kaan abi şimdi diyeceğim sen Han kanal mısın falan diyeceğim, tamam mı? Ya abi sen Han kanal mısın ya? Abi onun gibi oynuyorsun, sen Han kanalsın değil mi? Adını değiştirdin.
Han kanal, Han kanal bu.
Abi sen Han kanalsın değil mi?
Yok la hangalar değil.
Abi bırak bırak için abi bırak, şaka yapıyor bize ya.
La yok ben hangalar değilim.
Abi sen Han kanalsın değil mi? Bak doğruyu söyle, biz seni çok seviyoruz. Her gün izliyoruz abi.
La yok bizim, ben hangalar değilim la.
Abi doğruyu söyle bak, sen Han kanalsın vallahi bak. Sen, bak aynı tip. Bak sakal falan da aynı.
La yok.
Abi! Abi yardım et, gözünü seveyim, yağmurda kaldık, ıslanıyoruz, ıslanıyoruz, yardım et. Allah rızası için yardım et.
Islanıyoruz, yardım et bize.
Abi hayır ya, kelepçeleme abi, yazık o çocuğa ya. Onun yaşı... Abi onun yaşı küçük ya, yaşı küçük abi onun.
<laughs> Mahmut benim kelepçemi çözsün Mahmut.
Yazık, baksana çocuğa ya, bak kafası üzüntüden bak şey oldu, bu ne turuncu oldu ya. Üzülüyor şu an. Sen onun abisi sayılırsın Tugaylı yani. Olmuyor ki böyle ya. Olmuyor ki ya. Ben avukatım. Seni çıkaracağım. Yemin ediyorum bak seni çıkaracağım. Senin üzerine bir de ev yapıyorum.
Mahmut benim kelepçemi çözsünler. Ben üzülüyorum böyle.
Tamam dur, sakin ol ya. Bir sakin ol ya. Ya ne videosu ya? Nereden çıkıyor bu video? Allah seviyorsan video falan yok kardeşim. Ben avukatım. üç yıllık avukatlık okudum. Bak eğer videoysa bana sık, tamam mı? Eğer videoysa bana sık. Tamam sık bana. Ama video olduğuna inanmıyorsan bana sıkma.
<laughs> Oğuz ne dedin lan?
Bilmiyorum, ben de anlamadım. Çocuğun beyni yandı şu an.
<laughs> Aynen bence de yandı. Aha kırıldı. Oley.
Vallahi Tugay sen var ya çok yiğit bir adamsın sen var ya. Tamam gel elini öpelim senin ya. Gel bir elini öpeyim gel.
Tugay abi elini öpeyim.
Gel ben muah, bu eli öpe muah, bu eli öperim. Böyle güzel eli öperim ben. Muah ya vallahi böyle de güzel eli görme. Çocuğa-
Ben üçe kadar yoksa patlatırım diyor bura. üçe kadar sayacağım gideceksiniz diyor.
Hayır patlatamazsın. Biz seni çok sevdik. Ayrılmayacağız senden. Biz de patlayacağız seninle. Patlat bizi de.
Birlikte patlayalım.
Patlat bizi. Hadi Jack.
Oley.
Dur Tugay patlat bizi. Tugay ne yapıyorsun? O ne? Yok abi Tugay bizi patlatamayacak. Ben patlatayım en iyisi sizi. Bir son bir dileğiniz var mı onu duyayım.
<laughs> Yok abi.
Tugay son dileğin var mı kardeşim? Hepimiz birlikte, tamam mı? Hazır mısınız? Hadi bir, iki, üç.
Hazırım.
Haydi bakalım.
Allah.
Haydi gelin.
Haydi.
Allah. <laughs> Abi çocuk ölmedi, ikimiz öldük. <laughs>
<laughs> Ozan senin cesedi görüyorum.
Bak havaya bir şeyler fırlatıyor abi.
<laughs>
Sizin bir yerden tanıdık geldi ama.
Yok kardeş, benim sesim nereden tanıdık gelecek? Ben insanım ya. Bak bu da Mahmut. Şey Mahmut'un arkadaşı, ben Mahmut'um. Beni hatırlıyor musun? Birlikte oynamışızdır belki Unturned.
Yok. Yok yok.
Kardeş bu oyunda ne yaptığımızı anlamıyorum. Ağaç mı kesiyoruz? Yumrukluyoruz mu ya? Ne yapıyorduk?
Selamünaleyküm.
Aleyküm.
Tamam.
Ya beni daha önce bir yerden çıkartacağımış da çıkartamıyormuş. Onu söyledi arkadaş Gumball.
Bu Mahmut Mahmut. Mahmut tanımıyor musun?
Mahmut'um ben ya.
Sen hangi kanalsın değil mi abi?
Ne? Ne Han kanal? Han kanal kim ya? Han kanal.
Han kanal mı? Ben
Allah öleceksin, gel gel. Gel Gumball gel. Gel pisi pisi, sen kedisin, gel buraya ya. Öleceksin gideceksin.
Tamam.
Gel buraya. Yok ben Han kanal değilim bak. Yanlış anlıyorsun sen olayı, tamam mı? Bak ben Han kanal değilim. Han kanaldan görüp geldim buraya.
Abi ya biliyorum.
Han kanalın ses programı var. İnternetten buldum, onu kullanıyorum şu anda. Gerçek sesimi duymak ister misin?
Tamam.
Ne haber kardeş, iyi misin?
Ya abi ya.
Kardeş oğlum sesimde niye dalga geçiyorsun?
Mahmut sesin çok kötü. Çok kötü sesin var.
Ya dalga geçiyor, dur Han kanalı programını açacağım. Ya kardeş abi ses bozuldu iyice. Sesimi bulamıyorum. <laughs> Sesimi bulamıyorum abi. <laughs> Sesim kaydı.
Kardeş.
Ya ne yapıyorsunuz ya? Yan mahalleden geliyoruz biz. Bu durum nedir ya? Başımız şişti. Ya arkadaşım başım şişti.
Sıkmayın sıkmayın başımız şişti.
Dur sıkma sıkma sıkma. Sıkma çıplan ben ya. Lan ne oluyor oğlum burada? Oğlum Berk... Allah! <laughs>
<laughs> Oğlum çok komik öldü lan.
Abi sen de ölüyorsun. Abi sen daha çok komik öldün. Abi bir yere pusak da öldürek ya.
Oğlum iki kişi çatışıyor mu? Ne oluyor ya?
Oğlum böyle yakın mesafe çatışma mı olur?
Aha burada olsan burada burada.
Nerede lan?
Bak burada burada. Selamun aleyküm kardeş. Vurma vurma.
Sen hayırdır lan benim abime? Sen hayırdır benim abime ha? Come on, come on. Sen kimsin? Aa Gumball'ım benim ya. Kardeşim Gumball.
Bir şeyler atıyor mu?
At at kardeş ya, silahım yok. Ben kendimi zurnayla mı koruyacağım? Zurnanın gücüyle mi? Sen kendini neyle koruyacaksın şimdi? Heh tamam güzel.
Bende bıçak var.
Bu kim? Lan sana ne oldu? Üç gözlü olmuşsun.
<laughs> Güçlendim ben.
Arkadaşlar karşımızda kimse duramaz. Hadi öldürek onları. Allah Allah. Abi geliyorlar mı?
Kime saldırıyorsun oğlum?
Ne, <laughs> ne bileyim gaza geldim gidiyorum öyle.
Kime saldırıyorsun?
Abi geliyorlar mı? Peşimdeler mi?
Aha, peşinde. <laughs>
Hadi ordular gidiyoruz.
Oğlum kime saldırıyoruz abi bu arada?
Abi silah sesine doğru gidiyorum işte. Saldırın! Allah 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 Allah. Bakın orada orada orada, sakin olun orada. Sol tarafa kaçıyor. Gelin bakın orada bak kaç.
Oradalar oradalar.
Kaan abi dikkat et, adam var gerçekten.
Ha gördüm olsan. İki kişilerdi yalnız. Bir kişi değiller.
Araba var abi.
Bak bak sıkıyorlar, dikkat edin, solda sıkıyor. O bizim adam mıydı?
Olsan biri var burada bak bak.
Dikkat edin.
Zombi var Olsan arkamda.
Abi bin arabaya, bin arabaya Kaan abi. Abi bin arabaya, ben sürüyorum, bin. Abi arabaya bin.
Nasıl bineceğim?
F F.
Bindim, sür sür.
Hadi çıkalım şu cehennemden, lanet olsun. Lanet olsun dostum. Kim sıkıyor lan bize? Oy. Oh my god dostum. Oh my god, benzin bitiyor dostum. Dostum lanet olsun. Yangın yanıyor, atlayın atlayın. <laughs> Oğlum bana güvenip o kadar geldi herkes, öldürdüm lan herkes. Allah bu ne diyeceğim bilemiyorum abi ya. Kaldırın lan elleri.
Olsan son.
Kaldırın elleri. Tek sıra haline geçin. Tek sıra haline geçin. Tek sıra, tek sıra. Heh. Tek sıra. Heh. Hepiniz el sallayın. El sallayın bana. El sallayın bakayım gençler. Oğlum nasıl bir el sallayış o? Ne yapıyorsunuz siz? E, el sall. Sen niye oturuyorsun gitarist, seni vurayım mı?
Ben senin kardeşin değilim oğlum.
<laughs> Bak bak başkası gidiyor. Bak şimdi nasıl vuracağım bak onu. Sen kimsin lan bize tehdit yapıyorsun? Sen bizi nasıl tehdit yapıyorsun lan? Ulan şarjör bitti. Evet biz de bu arada videonun sonuna gelip ben kaçayım, ölmeyeyim. Ölmeden videonun sonuna geleyim. La bizim bütün adamları öldürdüler ya. Vallahi çocukları da çok sevdiydim. Helal olsun kardeşim benim. Dur sana silahını geri vereyim ben ya. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, tamam mı? Tamam kardeşim. Ya o sapığın önde gideni ben çözemedim onu ya. Git lan buradan sapık. Gitarist T V'ye ne yapıyordun lan sen Gitarist T V'ye ha? He? Bak havayı tarıyor bak. Sapık. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla unturned istiyorsanız like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Bu arada geçen haftaki bölümü izlemediyseniz yan köşedeki kutuya tıklayarak geçen haftaki bölüme ulaşabilirsiniz. Görüşürüz.